İtalyan markası olan STEEL TEC C48TK modeli çim biçme makinamızı tanıtacağız. İlgili çim biçme makinamızın öncelikle buradan biçtiğiniz çimleri bu hazneye geliyor. Bu hazneyi buradan söküp takabiliyorsunuz. Şuradan çim biçme makinamıza benzin dolduruyorsunuz. Şu kısımdan şöyle yaklaştırırsak belki benzini gösterebiliriz.
Full şu an.
Şu an ben doldurdum. Benzinimiz full. Kapağı kapatıyorum. Çim biçme makinesinin şu kısmında seviye ayarlama bölümümüz mevcut. Buradan çiminizi daha yüzeyden biçme, yüksek biçme gibi 4 tane seviye ayarı yapabiliyorsunuz. Makine yukarı aşağı kalkabiliyor. Şöyle kaldırdım. Bakın daha yükseldi. Veya ortaya biçtim, aldırdım. Makine aşağı oldu. Size daha zeminden biçmenizi sağlıyor. Çalıştırırken şu kırmızı mevcutta iple bağladık biz bunu da geçici. Şöyle kırmızıyı yaklaştırdığınız zaman bu çalıştırmaya devreye giriyor. Bunu yaklaştırdım. Birleşik halde. Daha sonra şu kullanırken ileriye itiyorsunuz bu kısmı. Bu aslında vites. Bunu bu şekilde ileride tuttuğunuz anda makine kendisi gidiyor. Siz ekstra bir fizik gücü kullanmıyorsunuz. Böylece size daha rahat bir biçme sağlıyor. Buradayken şuradaki motoru ipi çekerek motoru çalıştırıyorum. Bakın. Bir. Şu an ateşlemeye çalışıyorum. Ustalar ne yapıyorsunuz?
Bujiye bakacağız abi.
Çalışmadığı zaman buji mi?
Yani ateşleme yapmıyor diye düşünüyor. Bazen yağlama şey sadece yapıyor dedi arkadaşlar. Yağ mı karışıyor? Yok değil mi?
Şu an orayı temizliyor muyuz?
Hı hı. Ya dün çalışmadı. Böyle yaptık çalıştı. Ama çok yağ var tabii. Bu sefer yok. Var baksana. Yağlama yapıyor, ateşlemeyi kesiyor bu sefer. İçinde yağ doluymuş abi.
Hı?
İçinde yağ var.
Var mı yağ mı?
Var. Daha geri duruyor bu da.
Bunlar şey değil mi abi? Ayarları Açık açık açık.
Açık olması lazım. Açık mı? Değil mi? Tamam. Tak bakayım, tak diye alacak şimdi.
Ben de bakalım.
Dur bakayım. Canım bekle.
Ne?
Bekle buradan çek.
Yok yok oradan.
Ne yapalım bakalım.
Sık sık ver.
Hı. Tak diye aldı şimdi bak. Tamamdır. Çekip çalışsın. Artık biraz olmaz.
1, 2, 3, 4.
Böyle olmaz. Yemeyecek. Dur dur.
Oldu mu gene benzin kokusu geliyor. He?
Bujiyi temizledik. Buji yine ateşlemiyor. Kalın.
Benzin var değil mi? Olacak ki.
Dur dur dur.
Tamam.